Türbenin toprağını yiyerek dua ediyorlar.
Bunu böyle ağzına alabilirsin.
Tekke.
Şifa niyetine.
Burası Tokat'a bağlı Kızılöz Köyü. Yaklaşık 200 yıldır her Nisan ayının 15'i ile 18'i arasındaki cuma günleri vatandaşlar köydeki Ali Baba Türbesi'ni ziyaret ederek şifa arıyor.
Eski hesapta Nisan ayının ilk cumasında senede bir kere burada 3 gün ziyaret olur. Otunu keserler, toprağını alırlar, otun parasını verirler. Bunu toprağa alın, götürün. Davarına, malına, şifa için kendine ağzına alırsın.
Tekkenin toprağı.
Tekkenin toprağı şifa diye.
Şifa niyetine tekke toprağımızdan alıyoruz.
Şerifa'na ısırgan nene nerede? Ha, şu ısırgan nene.
Ne isteğimiz varsa, ne
Baş ağrısını uçmuş biliyor musun?
Şu neydi?
dileğimiz varsa o niyete, o dileğe
O evliyamız.
Bu evliyamız dilek diliyor değil mi?
tekke toprağımızı kullanıyoruz.
Türbenin toprağından yiyor, otlarını da satın alıyorlar. Otların karşılığında verilen paralarsa köy camisinin ihtiyaçları için kullanılıyor.
Herkes onu biriktirir, ziyaretçi bitti miydi onu camiye hayır verirler.
At arabalarıyla gelirlerdi. Bir hafta önceden gelirler, yerler, yatarlar.
Evet yavrum.
Cuma günü de burayı ziyaret ederler. Herkes dağılır gider.